Herkese merhabalar. Hiç lafı uzatmayacağım aslında. Bu müfredat ne sadece Eğitim-İş'in, Eğitim Sen'in, ne sadece öğretmenlerin, ne o partinin, bu partinin. Bu müfredat, bu ülkenin geleceğini düşünen, bu ülkenin çocuklarını düşünen herkesin temel meselesidir. Çünkü sevgili arkadaşlar, bu bir müfredat değildir. Bu yaptıkları şey adıyla sanıyla Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı altında 23 yıldır bıkmadan, utanmadan yıkmaya çalıştıkları Cumhuriyete karşı giriştikleri devrimin bir manifestosudur. Bu müfredatta şimdi çocuklarınız, açık açık söylüyorum. Önümüzde bir sınav var mesela, değil mi? Haziran başında. Yüz binlerce genç arkadaşım bir sınava girecek. Önlerinde 3 tane seçenek var bu çocukların. Birinci seçenek, bu iktidarın istediği gibi İmam Hatipli olabilirler. İmam ya da hatip olmak için değil inanın. Bunların istediği gibi dindar ve kindar adı altında yetiştirmeye çalıştıkları neslin bir parçası olmak için. İkinci seçenekleri Anadolu Lisesi demek çok isterdim. Mahvettiler, bırakmadılar. Binlerce çocuk birinci çıkıyor sınavlardan, yine bir Anadolu Lisesi kazanmayı beceremiyor. Üçüncü seçenek, meslek liselerine gidebilirler. Yusuf Tekin ve türevleri yüzünden MESEM adı altında asgari ücretin yarısına çalıştırılırken işverenler mutlu olsun diye öldürülebilirler. Üçüncü seçenek, dördüncü seçenek. Bir parça cebinizde paranız varsa yemeyip içmeyip 500-600 bin liralara varan özel okullara çocuğunuzu yollamak zorundasınız. Her şeyinizden kısmak, o çocuğun eğitimi bir parça bilimsel, bir parça laik olsun diye çalışmak zorundasınız. Ve bu getirdiği müfredatı Yusuf Tekin denen karşı devrimci, bakan falan diyemeyeceğim ben kendisine. Ne olduğunu daha önce defalarca yüzüne karşı da anlattık. Bu karşı devrimci diyor ki yerli ve milli bir müfredat yaptık. Ve hey soruyoruz sana, soruyoruz sana. 10 yıl boyunca sen burada müsteşardın. O zaman verdiğin eğitim ne eğitimiydi de şimdi bu getirdiğin adına yerli ve milli diyorsun? Coğrafyayı, tarihi, biyolojiyi, fiziği, kimyayı, Türkçeyi, inkılap tarihini, Atatürk devrimlerini toplasan bir din kültürü ve eğitim kadar yer tutmayan bir müfredata sen müfredat mı diyorsun? Ve bunu yaparken hiç utanmıyor musun? 3000 sayfalık bir müfredatı koymuş, bir de utanmadan katılımcılıktan bahsediyor. Okuyup bize görüş vermemizi beyan ediyor. Görüş mörüş de inanın vermiyoruz. Biz siyasetçilerin öğretmenlerimiz kadar sanıyorum sabrı yok. Çünkü biz sizin ne yapmaya çalıştığınızı çok iyi görüyoruz. Biz sizin neyi hedeflediğini çok iyi biliyoruz ama o şu an müfredatta anlattığınız var ya, saltanatın ve hilafetin kaldırılışından bile Osmanlı'yı neredeyse mesul gösterecek bir müfredat hazırlamışsınız ya. Biz o saltanatı da, biz o hilafeti de Cumhuriyet devrimiyle yıktık attık ve onu bir daha buraya getirmenize müsaade etmeyeceğiz. Bunu o kafanıza çok iyi sokacaksınız.
Bir daha yıkarız, bir daha yıkarız, bir daha yıkarız.
Çok teşekkür ediyorum.
İlelebet Cumhuriyet! İlelebet Cumhuriyet!
Çok Cumhuriyet! Bu söz hakkını verdikleri için, mücadeleyi bırakmadıkları için, her ne olursa olsun laik bilimsel eğitimden vazgeçmedikleri için, Eğitim İş'e, mücadele eden tüm sendikalara ve bugün burada olan tüm öğretmenlerimize teşekkürü borç biliyorum. Ve sözlerimi bitirmeden de şunu söylemek istiyorum. Buradaki öğretmenlerimiz yine görece şanslı olanlar, bunu hepimiz biliyoruz. Ücretli çalıştırılsalar da, asgari ücretle gelecek nesilleri yetiştirmeye çalışsalar da en azından öğretmenlik yapabiliyorlar. Bu ülkede neredeyse 1 milyon gencimiz eğitimini almış olmasına rağmen öğretmenlik bile yapamıyor. Bakın şu an bu öğretmenleri korumak için polis memurları görevlendirilmiş durumda alanda. Sizden hepinizden istirham ediyorum. O polis memurlarına gidin bir sorun. Yarısı kimya mühendisi, yarısı kimya öğretmeni, birisi coğrafya öğretmeni, birisi tarih öğretmeni, birçoğu beden eğitimi öğretmeni. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu iktidar, 23 yıldır bu ülkeyi yöneten bu iktidar çocukların eğitimini değil, çocukların aydınlık bir geleceğe kavuşmasını isteyenleri engellemeye, polis eliyle engellemeye çalışanların iktidarıdır. Yıkmak da boynumuzun borcudur. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın